Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi her salı ihtiyaç sahiplerine düzenlediği iftar yemeğini bu kez Karşıyaka Yamanlar'da gerçekleştirdi. Yüzbaşı Ali Rıza Sadak İlkokulu bahçesindeki iftar yemeğine Vali Mustafa Toprak da katılarak vatandaşlarla sohbet etti.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi ihtiyaç sahiplerine iftar verdi. Karşıyaka Yamanlar Yüzbaşı Ali Rıza Sadak İlkokulu bahçesinde bir araya gelen MÜSİAD üyeleri ve vatandaşlar topun patlamasıyla dualar eşliğinde oruçlarını açtı. İzmir Valisi Mustafa Toprak da iftar yemeğine katılarak vatandaşlarla sohbet etti.
كفروا من أهل الكتاب.
İftar yemeği Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti.
الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين.
MÜSİAD üyeleri Ramazan ayı boyunca İzmir'in farklı ilçelerinde her salı ihtiyaç sahiplerine iftar yemeği vermeye devam edecek.